Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte booking nokta com'da ilan verme işlemi nasıl yapılır? Nasıl ilan oluşturabilirim? Bu sorulara hemen yanıt verelim siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle booking nokta com'un resmi internet sitesini açıyorsunuz. Konuk ağırlamak e, ikincil tutkunuz ya da tam zamanlı işiniz olabilir, fark etmez. Dünya genelinde gezginlere ulaşmak için kiralık tatil yerinizi booking nokta com'a kaydedin. Buradan hemen başla butonu tıklıyorsunuz. Hemen başla butonu tıklayarak ilan verme işlemine başlıyorsunuz booking nokta com'da. Yani burada kiralık, e, evinizi, kiralık, e, ne diyelim, e, villanız olabilir, daireniz olabilir, tatil beldesinde bir yer olabilir. Öncelikle, e, burada tesisinizi yayınlayıp yönetmek için hesap oluşturun diyor. Devam butonu bastığınızda buradan kendi hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ardından evinizin ya da işte villanız olabilir, tatil ve yani kiralık vermek istediğiniz herhangi bir tatil bölgesindeki yer olabilir. Buradan ilan kolaylıkla booking nokta com'da oluşturup dünyanın dört bir yanına bu ilanı, e, eriştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.